Ses selam herkes. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ne haber arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada arkadaşlar bu süreli bir üye. Tabi arkadaşlar yakında e, yani ya bugün ya da yarın yeni bir tane sınırsız bunlardan birini alabiliyorum aga. İnşallah bu set çıkar. Ya da bu çantada çıksa iyi olur. Baksana şu çantaya. Efsane değil mi aga, ya da bu set. Efsane agalar, neyse ben hemen maça girip geliyorum. Hey sen güzel arkadaşım, bu videoyu izliyorsun değil mi? Arkadaşım hem kanalıma abone olabilirsin. Kanalıma abone olup videoya like atıp bana destek olursan çok mutlu edersin beni. Ey güzel insan. Arkadaşlar açıklamaya bir kanal koyacağım. Ee, çok muhteşem efsane bir kanal. Onu orayı da takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Tut bakalım şu bombayı. Bombayı da güzel atarım. Aa, ben kar doksan sekiz almamışım aga. Dur dur. Kar doksan sekizin yok mu? Ananın adına. Bomba. Aga adamın kar doksan sekizi yok. Hoppa. Aga kar doksan sekiz almamışım. Adama vurdum, adam ölmedi. Oyuna sövecektim. Hop tut bakalım şu bombayı. Bombayı da iyi atarım ha. Bak bak bak, bombanın üstüne gidiyor manyağa bak. Aga. TikTok içerik yok. Ben de yeni videolar için güzel vuruşlar deneyeceğim. Belki olur. Şap. Bir. Aga bir. Bir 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 bir. Agalar ben kapatıyorum. Maçın sonuna üç dakika kala atacağım. Agalar başlattım da biz yeniliyoruz. Neden neden neden? Çünkü ben oyuna başlamamıştım. Agalar daha oyuna başlamadım. Bekleyin, ısınmam lazım biraz. Siz kimsiniz oğlum lan? Siz Hasan Baba Pro'ya V S'de yeneceksiniz mi oğlum siz beni? Ay götünü yiyeyim. Ah! <laughs> Yani gülesim geldi agalar, beni yeneceklermiş. Sen gel bakalım. Sen şu gözü tut. Siktir. Kaç.
Kaç kaç kaç. Pus şu köşeye, pus şu köşeye. Pus. Vurdum bak piçe bak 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 ya. Abi niye kovalıyorsun ya? Bot gibi oynuyor ya. Bot adam ya. O şey ya. Kaçma ya. Bak al. Ay yani bu bomba da ne bileyim yani. Adama düşmez. Aynen aynen. Evet. Yaşar hazırlanıyor. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Ne oldu? Oyun bakta kaldı. Oyun bakta kaldı. Oyun bakta kaldı. Oyun senin bug'ını sikerim, yapma. Yapma öyle şeyler. Ben yap. Huylanıyorum ya. Üf. Çaktığımın adamı ha. Pus şu köşeye. Bomba dibimde. Beyin açınız. Al şunu. Kim geldi? Bot mu geldi? Aa, bot geliyor. Ça. Tamam. Hayır. Hayır. Tamam değil. Tamam değil. Tamam değil. Amına koyayım ya. Ay son leş. Sikerim son leş. Sikerim. Siktir git lan uç. Son leş benim alacaksın. Orospu çocuğu. Pusun burada. Pusun burada. Pusun burada. Onu sikerim bak. Siktir git. Siktir git. Kaç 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 kaç. What the fuck bro. Bro motherfucking bro. Pus şu köşede, pus şu köşede. Şu köşe puş köşesi. Şu köşe tuş köşesi. Ana sikeyim çocuğu ya. Bu çocuğu seni. Ananı arvadını sikeyim seni. Oç. Aga ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.